Yani bizim aslında yıllardır yaşadığımız en büyük problem iki bin on dörtte, e, iki bin on dörtte var olan, e, bir özel öğretim kurumları kanunu. O kanunun içerisinde yazan özel sektörde çalışan bir öğretmenin M E B'de çalışan bir öğretmenden aşağıda ücret alamayacağı maddesinin kaldırılması. Aslında bütün problem ondan sonra başladı. Ee, ve, e, bu çok fazla büyüyerek arttı bu sorun, bu ücret sorunu özellikle. Ee, işte asgari ücretin altında alıp resmiyette o parayı hesaba yatırıp daha sonra muhasebeye gidip elden vermeler. Ee, zaten asgari ücretin bile ülkede koşulları çok zorladığı bir, e, ortam var. E, ona bile geçinemeyen, e, öğretmenlerin, e, bir de on aylık çalışma sürelerine zorlanması. Normalde yine, e, beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nda, e, aslında bir yılın altında belli süreli sözleşmelerde çalıştıramıyorsunuz. Ama hala bunu öğretmene dayatan, işte, e, Haziran'dan sonra maaş iki ay boyunca vermeme durumu, e, bunlar, e, ve, e, bir sürü sigortada da yaşanan problemler, e, bizi bu noktaya getirdi. E, çok fazla problem yaşanıyor. Çalışma süreleri çok, e, zorlu. E, mobbingler çok fazla e, oluyor ve okulun içerisinde bile bir ha-, hakkınızı aramaya yönelik bir durumda, e, çok farklı mobbinglerle, tehditlerle karşılaşabiliyorsunuz. E, o yüzden artık aslında, e, belki de patronların tutumuyla, sistemin de belki biraz, e, buna müsaade etmesiyle durum yıllar sonra bu hale geldi. Aslında bunu yine onlar oluşturdular. Yine o, bu durumu ortaya çıkaran, sendikayı doğuran, öğretmenleri, e, sesini bu kadar yükselten, e, aslında yine sistemin ve patronların tutumuydu. E, ve bizim artık canımıza tak dedi. Biz artık sorunlarımızı dile getirmeye başladık. E, bize söylediler, sordular ya bu iş olmazsa ne yapacaksınız? E, çalışamayacaksınız, geçinemeyeceksiniz. Biz bunun asla böyle olmadığını, okul olmasa başka bir iş yapabileceğimizi, bir şekilde herkesin rızkını kazanabileceğini göstermek istiyoruz, gösteriyoruz da. E, bu anlamda da bir sıkıntımız yok. E, ama kesinlikle bu hafta özellikle çıkmak üzere olan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda, e, özel sök-, sektöre yönelik taban maaşın yer alması gerekiyor. E, biz bunu söylemeye başladıktan sonra yine büyük derneklerden, patron derneklerinden, e, bir açıklama yapıldı. Aslında durumun böyle olmadığını, çok iyi maaşlar verildiğini, bütün yasal süreçlere dikkat edildiğine yönelik açıklamalar yaptılar. E, ama aynı metnin içinde, e, bu anlamda öğretmenlerin, e, koşullarını iyile-, iyileştirebilme adına devletten de destek istediklerini, işte vergiyle ilgili bazı muafiyetler istediklerini söylediler. Bu aslında bile bunu ispatlıyor. Yani durumun ne kadar vahim kötü olduğunu ispatlıyor. Belki ülkede yüzde onluk Bir e, okul sektörü içerisinde e, iyi maaş alan öğretmen arkadaşlarımız olabilir. Onlar bile o binaların içerisinde birkaç kişi e, ama yüzde sekseni yüzde doksanı e, çok kötü durumlarda. Özellikle yerel okullarda teftiş asla yok. Yani birileri bir yere gidip şikayet etmedikçe hiçbir şekilde e, yapılan hiçbir muameleden kimsenin haberi olmuyor.